Benim güzel bir öncem Coğrafyanın Kodları Okulu'na, YouTube'un en büyük coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. A Y T coğrafya denemelerimizin bugün geldik on üçüncüsünü çözeceğiz seninle beraber. Şöyle bir farklılığa gidiyoruz artık. Bu deneme yine tek bir deneme şeklinde olacak ama bundan sonraki videolar iki deneme iki deneme şeklinde çözülecek ve Mayıs'ın sonuna doğru artık deneme işini bitiriyoruz. T Y T'de de yine öyle. T Y T'de de dört deneme dört deneme diye gidiyoruz. otuz bir Mayıs'tı galiba. otuz bir Mayıs'ta da bütün on denemeyi de çözüp bütün denemeleri bitiriyoruz. Evet, Mayıs'ın sonuna kadar bütün denemeleri bitireceğiz artık. Haziran'da sizi şöyle bir full genel tekrarla beraber sınava yollayacağım. Evet, ben hazırım. Sen de şurada beğen tuşuna bastıysan, hazırlandıysan. O zaman ne diyoruz? Yunus Hoca'yla bir defa öğren, bir daha asla unutma. Geç denemenin canını okuyalım. Evet, geldik deneme on üçe. Bunu tek halde çözeceğiz. Bundan sonraki denemeler artık iki iki gidecek. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanların hangisinde boyu bir üç metre arasında değişen bodur ağaç ve çalılardan oluşan biyoma rastlanmaz? Bir boyu bir metreyi bulan bodur çalılardır diyorduk biz bunlara. Neydi bunlar? Makilerdi. Makileri söylüyor bize. Karstik, Akdeniz, Kızılçam, Maki. Yani bize Akdeniz ikliminin dağılışını soruyor. Unutma. Bak, Ö S Y M Akdeniz iklimini sever. Akdeniz iklimini T Y T'de sormuyorsa bunu A Y T'de soracağı zaman gelir böyle biyom olarak sorar sana. Akdeniz biyomu yok. Akdeniz biyomu diye geçmiyor. Ne biyomu diye geçiyor bu? Çalı biyomu diye geçiyor. Eğer bana soruda, bu senenin sorusunu anlatıyorum sana. Eğer bana soruda çalı biyomunu sorarsa neyi arayacağım? Akdeniz Kızılçam Maki çalı. Akdeniz ikliminin dağılışını arayacağım. Akdeniz ikliminin dağılışı son iki senedir sorulmuyor. Çıkacak, artık çıkması lazım. Hemen şurayı işaretledim. Bakın Akdeniz çevresini. Akdeniz çevresinden karşıya bir çizgi çizdim. Burayı işaretledim. Afrika'nın kuzeyinden güneyine geldim. Burayı işaretledim. Buradan karşıya çizgi çizip uç kesimleri işaretledim. Buradan da köşe işaretledim. Akdeniz ikliminin olmadığı yer neresi? iki numara. Geri kalan hepsi Akdeniz iklimine ait. Şöyle cevabımız Bursa. Geçelim diğer soruya. Buna göre Mehmet'in yapmış olduğu aşağıdaki açıklamaların hangisinde yanlışlık vardır? Bakalım. Yaz tatilini kuzeniyle beraber geçirmeyi planlayan Ahmet köylerine gitmiştir. Bir müddet köyde kaldıktan sonra sıkılmış ve kuzeni Mehmet'ten köydeki insanların yaşamları hakkında bilgi almak istemiştir. Mehmet kuzenine istediği açıklamaları yapmıştır. Mehmet hangisinde yanlışlık yapmıştır? Burada yaşayanların sosyal hayatları ekonomik etkinliklerinden bağımsız değildir. Sosyal hayatla ekonomik etkinlik çok iç içedir köylerde. Yani sizin aslında yaptığınız tarla belleme falan bir ekonomik etkinliktir gibi düşünün bunu. Gençler, böyle bir konumuz var ve bu konudan soru, her denemeye bir tane soru koymak zorundayız. Bu yüzden bu denemelerde her konudan soru olduğu için böyle değişik sorular çıkıyor sizin karşınıza. Sınavda çıktığında garipsemeyin diye. Ekip biçme dönemlerinde yoğun çalışılır bu dönemlerde. Köylerde öyle değil mi? Ekip biçme döneminde yoğun çalışır insanlar. Kadınlara, çocuklara ve engellilere yönelik sosyal ve kültürel olanaklar gelişmiştir. Bir dakika. Yani köylerde kadınlara, çocuklara yönelik böyle sosyal aktiviteler mi var? Hayır. Bir tek erkeklere köy kahveleri vardır herhalde. Köyde yaşayan insanların en önemli etkinlikleri toprağa sürme, tohum atma, fide ekme. Bunlardır, doğru. İnsanların beslenme alışkanlıklarında daha çok kendi ürettikleri ürünler yer alır. Evet, cevabımız C. Bu soruları böyle çözeceksin. Tamam, yorum sorusu, paragraf sorusu bunlar. A Y T böyle gelir. A Y T kolaydır. Geçelim diğer soruya. Aşağıdaki tabloda Türkiye'nin ihracatında en fazla paya sahip olan ilk beş ürün numaralandırılarak gösterilmiştir. Lütfen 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 elli defa denemelerde bununla alakalı buna benzer bazı sorular yazdık size. Motorlu kara taşıtları birinci sıradadır. Türkiye'de motorlu kara taşıtları üretilir. Birçok fabrika vardır. Birçok araçlar ülkemizde üretilir bizim. Çünkü ucuz işçi var vesaire. O yüzden ülkemize geliyor bu fabrikalar. Unutmuyorsun. Kazanlar var ülkemizde, bak kıymet. Ama şurada fosil yakıtlar ve yağlar. Yani biz fosil yakıtlar, yağlar, petrol, doğalgaz böyle şeyleri düşünün. Biz bunları dışarıya bu kadar fazla dördüncü sırada olacak kadar ihraç ediyor muyuz? Hayır. Evet, elektrikli makineler, elektronik cihazlar bunlar var. Cevabımız Denizli. Geçelim diğer soruya. Türkiye'de geçmişten günümüze çeşitli dönemlerdeki toplumsal, siyasi ve iktisadi değişimlere bağlı olarak farklı ekonomi politikaları uygulanmıştır. Bu politikaların uygulandığı dönemlerden biri de bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış arasıdır. Biz ne diyorduk buraya? yirmi dokuzda hani yirmi dokuza kadar bir ekonomi politikası vardı. yirmi dokuzdan sonra bir ekonomik kriz oluyordu otuzlardan sonra. Orada ekonomi politikası değişiyordu. Devlet işi ele alıyordu. elli altmışlarda Menderes geliyordu. Menderes'e bağımlı böyle biraz daha liberal ekonomimiz ortaya çıkıyordu. Bu dönemdeki uygulamalarla ilgili değer-, değerlendirmelerinden hangileri doğrudur? Sanayiye kredi sağlamak üzere Sanayi Kredi Bankası kurulmuştur. Bu olamaz. Neden? bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhranı düşünüyorduk değil mi? Bu Amerika'da olan, bütün herkesi etkileyen. Orada ne oluyordu? Devlet işi ele alıyordu ve kredi vermek için böyle bankalar kuruyordu. Bu bankalar, bu böyle bankayı duyduğunuz zaman bin dokuz yüz otuz ikide kuruluyordu galiba bu banka. Hemen ne diyorsun hocam, bu, bu bin dokuz yüz elli altmış arası değil. Altyapı çalışmalarına önem verilmiştir. Menderes döneminde önemli karayolları, sulama, liman, enerji projeleri hayata geçirilmiştir. Daha çok böyle dışarı açılıyorduk Menderes döneminde. Böyle sürekli yeni yeni çalışmalar yapılıyordu. Ekonomide özel sektöre önem verilmiş, devletin etkinliği azaltılarak liberal dönem kabul edilmiştir. İkinci liberal döneme geçilmiştir. Menderes dönemi böyleydi. elli altmışta böyle bir anda açıldık. Sonra adamı zaten idam ettiler. iki ve üç Denizli cevap. Geçelim diğer soruya. Yukarıdakilerden hangileri Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'nin öncelikli hedefleri, bak öncelikli hedefleri arasında yer alır? Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'nin en öncelikli hedefi nedir? Yeşilırmak Havzası. Yeşilırmak Havzası ile alakalı, Yeşilırmak'la alakalı şeyler. Diğer projelerden bir tık daha ayrılıyor bu. Diğer projeler o bölgeyle alakalı tamam ama bu Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi adı da üstünde. Oradaki direkt akarsuyla alakalı. Yani Yeşilırmak ve kollarında var olan kirliliği azaltmak en temeldeki en temeldeki öncelikli hedef bu. Proje alanında erozyonla mücadele yapmak. Direkt akarsuyla alakalı bu. Gıda, tarım, hayvancılık sektöründe verimlilik ve katma değeri arttırmak belki böyle bir nebze böyle bir hedef de olabilir ama bunu öncelikli hedefler arasında bunu koyamaz. Bölge dışına göçü tabii ki azaltmak gibi şeyler olabilir. Bütün projelerde olabiliyor bu. Ama bunların önceliklisi bir ve iki Yeşilırmak Havzası ile alakalı olan. bir ve iki. Cevap Adana. Geçelim Diğer soruya. Bu tarz şehirleri aşağıdakilerden hangisi örnek olarak verilemez? Her sene şehirlerin fonksiyonlarıyla alakalı soru çıkar karşımıza. Dikkat edeceksin. Bakın bunlar ne? Liman şehrinden bahsetmiş yukarıda paragrafta. Neydi bizim kodlamamız vardı? Hani şanslıydık, Şangay, şanslıydık, hamburger yiyorduk, kara bir hamburgerdi, Karachi, Mars'a gidecektik, Marsilya ve Rotar, Rotterdam. Rotamız Mars'tı. Rotaya doğru yola çıkıyorduk. Rotterdam. Ama burada bu kodlamanın içerisinde Kahire yok. Bizim buradaki liman şehirlerini unutmuyoruz. Çıkarsa büyük bir ihtimalle böyle bir soru çıkacak karşımıza. Altıncı soru D şıkkı, geçiyoruz diğer soruya. Aşağıdaki haritada bir madenin yataklarının bulunduğu alanların dağılışı gösterilmiştir. Bu madenle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bu soruda bir hata var. Bu sorunun kendisinde hata yok. E, denemeye işaretlenmesinde hata var. Bakalım kaç kişi bunu gerçekten doğru yap. Bakalım. Bakın korkaksınız diyorduk. Seyit Onbaşı aksak bırakıyordu Muhammed Ali'yi. Muhammed Ali payımı verin diyordu bize. Payas, korkaksınız, Seydişehir. Bunların hepsini düşündüğünüz zaman aklınıza ne geliyor? Muhammed Ali, alüminyum, boksit geliyor. Yani alüminyumun ham maddesidir. Hafif ve dayanıklı olduğundan uçak sanayinde vesaire kullanır. Yani bunun cevabı C şıkkı aslında. Alüminyum en önemli ihraç madenleri arasında yer almıyor. otuz milyon dolarlık, en son verileri hatırlayabildiğim kadarıyla otuz milyon dolarlık bir ihracatı var. O kadar çok yüksek bir ihracatı yok. Bunu koyamayız. Kromun ki kroları biz yurt dışına yolluyorduk hatırla. üç yüz otuz milyon dolarlık bir ihracatı var. Kurşunun ve çinkonun çok yüksek. Çinko dört yüz kırk milyon dolarlarda. Düşünün. Çinko çok yüksek. Kurşun da e, kurşun da yüz seksenlerdeydi herhalde. yüz otuz ya da yüz seksenlerde. Yani o da yüksek. Ama şunu düşünün. Çinko ne kadar yüksek bakın. Kromdan bile yüksek. Kromdan bile yüksek ihracatı var çinkonun. Biz dışarı başka ne satıyoruz? Dışarıya en fazla sattığımız şey mermer, bor, kurşun, çinko, krom, feldispat. Feldispat da var yine bunlar arasında. Bunları unutma. Aklıma gelenler bunları inşallah unutmamışımdır. C. Atlamamışımdır bir tanesini inşallah. C cevabımız. Alüminyumu en fazla ihraç ettiğimiz ürünler arasında koyamıyoruz. Cevap C. Geçelim diğer soruya. Avrupa Birliği'nin kurucu üyeleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Şimdi ben böyle bir soruda Avrupa Birliği'nin kurucu üyelerini ezberlemek zorunda mıyım hocam? Hayır değilsin. Bu sorunun sorulma mantığı da zaten sana Avrupa Birliği'nin kurucu üyelerini ezberle değil. Burada bazı bir bilgilerimiz var. Bunları bilerek çözmen gerekiyor bu soruyu. Sorunun mantığı bu. Bak şimdi Hırvatistan. Avrupa Birliği'ne en son katılan ülke. E, o zaman Hırvatistan bu kurucu üyeler arasında olabilir mi? Olamaz. Mantık bu. Bu mantıkla Hırvatistan'ı sormaz sana da gider İngiltere'yi koyar oraya. İngiltere hem sonradan Avrupa Birliği'ne katılmış hem de referandumla beraber Avrupa Birliği'nden en son ayrılmış olan ülke. O mantıkla sorar sana bu soruyu. Böyle ezberlemene gerek yok kurucu üyelerine. Tamam? Demek ki burada cevap ne? Hırvatistan. Onun mantığı da ne? En son katılan olduğu için. Evet. Aynı zamanda Norveç katılmamıştı. Norveç'in böyle bir şeye ihtiyacı yoktu, katılmamıştı. Bunu unutmuyorsun. Bir de İsviçre vardı Avrupa'nın ortasında. O da yine yoktu o ülkeler arasında gelişmiş olmasına rağmen. Diyoruz. Geçelim diğer soruya. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanların hangisinde belirli aralıklarla şiddetli kuraklıkların yaşandığı ve kuraklık riski Riskinin en yüksek olduğu söylenebilir. Çöl bölgelerini bize soruyor değil mi? Bana biraz daha böyle çölü arayacaksın. Çöl mü? Hayır, hayır, hayır. Ama burası üç numaranın olduğu yer çöl. Burada ne? Kuraklık çok ciddi seviyelerde oluyor. Cevabımız C. Dünya haritalarını bilmeyen birisi ne A Y T'yi ne T Y T'yi hiçbir şey yapamaz. Dünya haritaları kampını izlemişsindir. Buraya kadar geldiğine göre, bu denemeleri çözdüğüne göre izlemişsindir ve bu soru senin için çocuk oyuncağı. Geçelim diğer soruya. Türkiye'de limanların gelişmesinde Hinterland'ının hem karayolu hem de demir yolu bağlantısının olmasının etkisi vardır. Hinterland neydi? Arka bölgeydi. Arka bölge, limanı besleyen arka bölgenin geniş olmasıydı. Buna göre haritada numaralan limanların hangisi karayolu bağlantısının zayıf olması ve demir yolu bağlantısının olmamasından dolayı fazla gelişmemiştir? Bakalım şimdi biz buraya. Şimdi şurada Adana. Adana civarına kadar buradan trenimiz geliyordu. Hatta şuradan Mersin'e doğru da gidiyordu tren. Hatırla bunu. Sonra burada İzmir. Bunun da treni vardır. Karayolu da gelişmiştir bunların aynı zamanda. E bu tarafta Kocaeli. Burada da aynı şekilde var. Şurası çeldirici olan burası. Biz burada ne diyorduk? Sadece Samsun'a geçiş vardı trenle beraber. Sonra bir de buradan Zonguldak'a geçiş vardı. Zonguldak'ta taş kömürü olduğu için tren oraya gidiyor. Samsun'da Karadeniz'deki tek işte tarımın olduğu, ana tarımın olduğu, deltaların olduğu yer. Oraya Karadeniz'den giriş yapacağımız tek kapı, giriş kapısı Samsun. Evet ama burada Sinop civarında böyle bir şey yok. Kastamonu, Sinop, Sinop civarına nüfusun seyrek olduğu yerler buralar, trenle gidemeyeceğiniz, bırakın treni karayoluyla bile zor gideceğiniz yerler buralar. Yani cevap üç. Önemli bir soru formatıydı bu. Geçelim diğer soruya. Aşağıdaki haritada bazı bölgelerin numaralandırarak gösterilmiştir. Bu bölgelerin hangisinde enerji üretiminin en fazla, enerji tüketiminin ise en az olduğu söylenebilir? Şöyle soruya baktığımız zaman en fazla enerji üretiminin olduğu yer neresi? Basra Körfezi ve çevresi. Birisi bize Basra Körfezi ve çevresini söylediği zaman, İran, Irak bu bölgeleri söylediği zaman enerji üretimi burada çok fazla. Bakın enerji üretimi bu bölgede çok fazla ama tüketim de aynı oranda az. Çünkü tüketim teknolojinin çok yüksek olduğu yerlerde fazla oluyor. Fabrikanın çok yüksek olduğu yerlerde. Burada fabrikalar fazla mı? İnsanlar böyle elektrik, elektronik aletlere çok fazla ulaşıyorlar mı? Hayır. Enerji tüketimi burada yine düşük olmuş oluyor. Ama üretim çok fazla. Basra Körfezi ve çevresi. Hazar Gölü ve çevresi de enerji üretimi için değerliydi. Unutmuyorsun. Yani cevabımız üç C. Geçelim. Geçmeyelim. Geçmeden önce dünyada en fazla doğalgazın olduğu ülkeler dediğim zaman Rusya, İran gibi ülkeleri düşünüyordun. Rusya birinci sıradaydı. Petrol dediğim zaman Venezuela birinci sıradaydı. Kanada petrol rezervleri bakımından zengindi. Unutmuyorsun. Geçelim diğer soruya. Yukarıdakilerden hangileri yanlış arazi kullanımına örnek olarak gösterilemez? Önemli bir bilgi. Ilgaz, Uludağ, Erciyes Dağı gibi kar kalınlığı ve topografik koşullara uygun dağlarda kış sporu için tesisler yapmak, bu doğru arazi kullanımı değil mi? Uludağ'da vesaire kış uygun orası, oraya tesis yapıyorsun. Bu doğru arazi kullanımı. Gebze, Dilovası gibi alanlardaki tarım alanlarının sanayi tesisleri kurulması. Gebze, Dilovası gibi yerlere biz tarım alanı ise tarım alanı olarak kalması lazım. Sanayi tesisi kuram- kuramazsın. Yanlış arazi kullanımı. Akdeniz ve Ege kıyılarında turizm faaliyetlerinin artmasıyla bu kesimlerin arazilerinde turistik tesislerin yapılması.
Her tarafa deniz kenarlarına otellerin dikilmesi, ağaçların kesilerek buralara otelleri yapmak, tesislerle doldurmak. Yanlış arazi kullanımı. Yanlış arazi kullanımı. Orta Anadolu'daki platolarda geniş alan kaplayan bozkırlarda küçükbaş hayvancılık yapmak. Her taraf platolar var. Küçükbaş hayvan, bozkır var orada. Orada küçükbaş hayvancılık yapılır. Küçükbaş hayvancılık yapmak doğru arazi kullanımı. Yukarıdakilerden hangileri yanlış arazi kullanımına örnek olarak gösterilemez? bir ve dört doğru arazi kullanımıdır. Yanlış arazi kullanımına örnek olarak gösteremezsin bunu. Cevap Bursa yani. Geçelim diğer soruya. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırarak gösterilmiştir. Bu alanların yer aldığı kültür bölgeleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Geçen sene çıktı kültür bölgeleriyle alakalı soru. Tekrar biz bununla alakalı soru çok çözdük zaten. Şuraya bakın. Avrupa kültür bölgesidir burası. Bir numaralı yer Batı kültür bölgesi. Yani Avrupa kültür bölgesi Batı kültür bölgesi olarak da geçiyor. İki numaralı alan Latin kültür bölgesidir. Latindir. Şuradan Meksika'ya kadar olan, A B D'ye kadar olan, Meksika'yı da içine alan bölgeye Latindir komple bu güney kısım. Tamam, Latindir. Burada İspanyollar, Portekizlerin etkisi vardır. Unutmuyorsun bunu. üç numaralı alan İslam kültür bölgesidir. Evet, burası Müslüman, İslamlar, İslamiyet Türkiye'de İslam kültür bölgesi içerisindedir. Türk kültür bölgesi değil, İslam kültür bölgesi içinde. dört numaralı alan Slav Rus kültürdür. Rusya'ya gitmiş bakın, Slav Rus kültürüdür. beş numaralı alan Hint kültürüdür. Hayır. Avustralya, Yeni Zelanda. Burası Batı Avrupa kültür bölgesi. Avrupa kültür bölgesindedir. Batı kültür bölgesindedir. Tekrar uyarıyorum seni, burası Avrupa kültür bölgesinde. İngilizce konuşur orası zaten. Kültürleri aynıdır. Tamam. Hint değildir orası. Cevabımız Edirne. Geçelim diğer soruya. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırarak gösterilmiştir. Bu alanlardaki potansiyeli yüksek doğal kaynaklardan hangisinin ismi aşağıda yanlış verilmiştir? Bizde enerji kaynaklarıyla alakalı bir soru sorarsa tam olarak böyle net, genel, genel bir soru soracak bize. O yüzden bu soruda sen oradaki enerji kaynaklarının genel olarak nerede dağıldığını öğreneceksin. Bak, bana biri güneş dediği zaman onu en sona bırakayım. Bana biri petrol dediği zaman gelirim Batman ve çevresini işaretlerim. Biri sana petrol dediğinde hemen aklına burası gelecek. Biri sana taş kömürü dediğinde hemen aklına Zonguldak ve çevresi gelecek. Biri sana bor dediğinde hemen aklına Bursa çevresi gelecek. Bursa ve çevresi gelecek. Tamam. Biri sana, biri şurada jeotermal dediği zaman Ege'de Ege gelir. Ege'deki şurada bakın Graben hattı. Denizli'ye doğru uzanan Graben hattını vermiş burada. Denizli Sarayköy jeotermal tesisler burası. Doğru mu bu? Doğru. iki numara petrol mü? Doğru. beş numara biri sana doğalgaz dediği zaman hemen Kırklareli Hamitabat gelecek aklına. Kırklareli biraz daha biraz daha Trakya kesimi gelecek aklına doğalgazda. Doğru mu? üç numara şurada Kastamonu ve çevresi orman ürünlerinin bol olduğu yer, ormancılığın yapıldığı yer. Güneş enerjisi dediği zaman gidip Karadeniz'i seçmezsin. Karadeniz'de hep bulutludur hava. Güneş enerjisi orada pek de mümkün değil. Ha, oradaki insanlar evlerinin tepelerine güneş şeyleri koymuyorlar mı? Koyuyorlar. Sıcak sulardan yararlanmıyor mu güneş enerjisiyle? Ama yararlanırsın sen. Kurarsan yararlanırsın. Ama gün hep kapalı zaten. Mantık olan ne? Mantıklı olan güney kesimlere kurmak. Yağmurun bulutlu günlerin daha az olduğu kesimlere, Ege kesimlerine kurmak ya da iç kesimlere, bulutlu oranın en az olduğu yerlerden bir tanesidir. Buralarda güneş enerjisi potansiyeli çok çok yüksektir. Van'da vesaire iç kısımlarda. Unutma, elli defa uyardım seni. Bu güneş enerjisiyle alakalı soru gelecek. elli defa uyardım seni. Çünkü O G M materyalde hep bu güneş enerjisiyle alakalı soru sormuşlar. Ondan sonra ben sorarım sana. Güneş enerjisi cevap A. Geçelim diğer soruya. Ülkelerin nüfus artış hızını arttırma veya azaltma, göçler ve nüfusun özellikleriyle ilgili çıkardıkları yasalar nüfus politikalarını oluşturmaktadır. Nüfus politikalarını faktörlerinden hangileri etkiler? Nüfus politikaları. Ülkelerin çeşitli nüfus politikaları var değil mi? Niye böyle farklılık oluşturuyor? Ülkelerin gelişmişlik seviyeleriyle alakalı bu durum başta. Gelişmiş ülkeler başka politika uyguluyor, az gelişmiş ülkeler başka politika uyguluyor. Aynı şekilde o ülkelerin nüfus miktarlarıyla alakalı. Mesela çok kalabalık bir ülkeysen ama ekonomin kötüyse o kalabalık ülkedeki nüfusu ona göre dizayn ediyorsun. Ülkelerin nüfus miktarları da önemli burada. Ülkelerin yer şekilleri, özelliklerine bakmazsın nüfus politikalarını uygularken. Cevap bir ve iki. C. Geçelim diğer soruya. Aşağıdaki grafikte Türkiye'nin iki bin on bir iki bin yirmi bir yılları arasındaki turizm geliri ve gelen turist sayısı gösterilmiştir. Şuradaki grafiği okumayı elli defa öğrendik artık. Sarı olanlar turizm geliriymiş. Turuncu olanlar gelen turist sayısıymış. Bize sorduğunda bunlara bakacağız. Turizm gelirleri sürekli artmıştır. Bakalım. Yani turizm geliri sarı. Bakalım artmış mı? Artmış. Azalmış. Hayır, azalma var. Sürekli artmamış. Yanlış. Gelen turist sayısı sürekli bir önceki yıldan fazla olmuştur. Bakalım gelen turist sayısı turuncu. Bir önceki yıldan fazla, bir önceki yıldan fazla, önceki yıldan fazla, önceki yıldan fazla, sonra düşmüş. Sürekli bir önceki yıldan fazla değil demek. Gelen turist sayısı en fazla iki bin on dokuz yılındadır. Gelen turist sayısı turuncu. Bakıyorum en fazla olan şu. iki bin on dokuz mu burası? Evet, doğru. Hangisi doğrudur diyordu bu. Turizm gelirinin iki bin yirmi yılında en az olmasında koronavirüs salgını etkili olmuştur. Şurada koronavirüsten dolayı bu böyle oluyor. Ama yalnızca grafikteki verilere baktığımızda buna ulaşabilir miyiz grafikten? Grafikten buna ulaşamayız. iki bin yirmi bir yılındaki turist sayısı ve turizm geliri iki bin on bir yılından daha fazla olmuştur. Bakalım. iki bin yirmi birde iki bin yirmide turist sayısına bakın. iki bin kaç? on bir diyor. iki bin on birden daha fazla mıdır? Hayır, daha azdır. Bakın daha daha azdır. Yanlış bu. Cevap C şıkkı. Geçelim diğer soruya. Aşağıdaki haritada Türkiye'deki çeltik üretimi yapılan yerlerin dağılışı gösterilmiştir. Şurada Edirne'yi gördüğünüz zaman tak diye zaten çeltiği hemen koyun oraya. Bu ürünle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Ben olsam ÖSYM'nin yerinde her sene bir tane tarım ürünü sorarım. Her sene aynı böyle bilgi sorusu olarak sorarım. Hiç sormuyorum. Bir tane böyle bilgi sorusu olarak sorarım. Öğrenciler çünkü en zorlandığı konu o. En çok zaman kaybettikleri konu o. Belki de coğrafi çalışmayı bıraktıkları konu o. Ama zaten sorunun da gelmediği konu o. Saçmalığa bak. Yüksek sıcaklık ve bol su isteği olan bir bitkidir. Evet, çeltik nasıldı? Bataklık şeklinde olan havuzcuklarda üretiliyordu. Su istiyordu bu. Türkiye'de çeltik tarımı akarsu boyları ile vadi tabanlarında yoğunlaşmıştır. Evet, akarsu kenarları ile paralellik gösterir çeltik. Şuraya bakın, burası Kızılırmak'ın geçtiği yer. Yine Yeşilırmak'ın olduğu bölgede. Yine burada bakın Fırat Dicle'den yine yararlanıyor burası. Burada Göksu var. Göksu'dan yararlanıyor. Yani akarsuyla paralellik gösteriyor. Su lazım çünkü. Evet, üretim yapılan alanlarda ortaya çıkan sivrisinekler sıtmasından yol açtığı için üretimi devlet kontrolündedir. Evet, çeltik tarımının yapıldığı yerlerden geçerseniz her tarafta sivrisinekler görürsünüz. O sivrisinekler sıtma hastalığına neden olur. Bu da bu ürünün devlet kontrolünde yapılmasına neden olur. Üretiminde Edirne, Samsun, Balıkesir, Çanakkale ve Çorum önemlidir. Bakalım. Edirne, Samsun, Edirne tamam. Şurada Samsun tamam. E, Balıkesir var evet. E, Çanakkale var evet. Çorum var evet. Bunlar önemlidir. Evet. Bakın hem illeri de bilmenizi istiyor sizden aynı zamanda bu soru. Çok güzel bir soru. Türkiye dünyada pirinç ihracatı yapan ülkelerin başında gelir. Hayır. Türkiye dışarıdan pirinci, pirinci satın alır hatta. Pirinci satın alıyoruz. Bizim ülkemizde çok üretim öyle yapılmıyor. Bize yetmiyor. Dışarıdan satın alıyoruz. Cevap E. Denememizi bitirdik. İnşallah denemelerin iyi gidiyordur. İnşallah sınava doğru yaklaşıyoruz. Merak etmeyin, panik yapmayın. Denemeleri artık iki iki çözeceğiz bu videodan sonra. Mayıs'ın sonuna kadar bitireceğiz. Ondan sonra da full genel tekrarla canını okuyacağız. Sınava geçeceğiz. Evet gençler, seviliyorsunuz. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.